İnan çok özledim. Benim zeytin gözlüm, güzel bakışlım, Allah aşkına seni inan çok özledim. Kara gözlü, kara kaşlı, içeri akışlım, gülde tiken gibi inan çok özledim. O güzel yarimle sohbet edemedim. Gül oyna şaka yap bile diyemedim. Sevgimi sana bir türlü söyleyemedim. Diyemem ki sana inan çok özledim. Sen bil ki sevdiğim benim canımsın. Damarda bulunan sanki kanımsın. Sen de gördüğüm aşka bakışımsın. Nasıl unuturum ki inan çok özledim. Gel desem arkana bakmaz gelirsin. Aşkım tereddüt etmeden sevilirsin. Her zaman bana sahip çıkabilirsin. Şu gönülde seni inan çok özledim. Ali çobana bakma hastayım ben de. Benim biricik aşkım bulunur sende. O yalan yere sevmiyorum desen de, güzelim aşkımızı inan çok özledim. İnan çok özledim.